Oh ya. Şöyle çoluk çocuk olmadan yatağımıza bir yayılalım değil mi? Benim hırçın karım. He?
Biz geldik. Biz geldik.
Allah'ım. Oğlum, kızım, evet nereden geldiyseniz aynen oraya geri dönün. Haydi yallah.
Baba ne olur ya, bari uyuyana kadar.
Öyle olmuyor ama Mıstık Efendi. Sonra hep ben yerden uyanıyorum ama.
Of baba ya.
Kuzul kurt. Baba ko hırsmek yatuluyadan bakayım.
Yumurta, ezan açıyorum, az da dursun. Gaya evli mi kerezen?
Rezen ne oluyor? Ne oluyor? Hepiniz şakır şakır Kürtçe konuşuyorsunuz. Ben anlamayayım diye değil mi?
<laughs> Analarının dilini öğrenmesin çocuklar.
Ya öğrensinler de gece gece mi öğrensinler?
Ya zaten sen hiç konuşma Heca. Anandır Kürt, karındır Kürt. Tek kelime bilmiyorsun. Yazıklar olsun.
Tamam kız, tamam. Hadi öğret bakalım bana. Hadi öğret. Geçin bakayım oraya. Bilmemek değil, öğrenmemek ayıp. Doğru, vallahi doğru.
Ben de böyle düşünmüştüm.
Hadi.
<clears throat> Sevgi sözcükleriyle başlayalım.
Hayır canım, bence onlarla başlamayalım. Bence daha çok böyle günlük hayatta kullandığımız kelimelerle başlayalım. Mesela karnım acıktı, sofrayı kur. Terliklerimi getir. Uykum geldi, yatacağım. Senden şöyle bir bardak su verebilir misin mesela? Hadi onu öğret.
Ha, tamam. Ben şimdi sana o zaman hayatım bana bir bardak su verir misin öğreteceğim.
Haydi.
Hazır mısın?
Hazır.
Ez ji te hez dikim, ji evine te dimirim.
Vazgeçtim, su falan içmeyeceğim. Kızım bu ne kadar uzun ya. 3 kişilik yemek siparişi verdin.
Ya haydi haydi kaytarma ha. Haydi tekrar et.
Bir daha söyle.
Ez ji te hez dikim, ji evine te dimirim.
Ez ji te hez dikim, ji evina te dimirim.
Ay Allah. Bir daha söyleyebilir misin acaba ya?
Ya işte tamam dedim. Bak bir daha diyorum. Ez ji te hez dikim, ji evina te dimirim.
Bir daha.
Allah Allah. Ya ez ji te hez dikim, ji evina te dimirim.
Ay, ben de ya, ben de.
Ne? Sen de ne?
Ha. <laughs> Ben de susadım yani.
He. Siz hala burada mısınız? Geliyor. Zıkkım geliyor. Vallahi geliyor zıkkım. Yallah koşun lan. Oh ya.
Tamam yeterli, gir çabuk.
İyi. E kız su getirmeyeceğim mi?
Ya bir susayınca getiririm, biraz susayalım da haydi.
Ya bir daha mı?
Ez ji te hez dikim, ji evine te dimirim.
Ya kurban olurum seni konuşan ağzına ya.
Kızım su istedik, ne var ki ne?
Çok güzel su istiyorsun kan.
Allah Allah. Ben de konuştum mu tam konuşurum ha.
Sus ben, sus. Sus. Ayşe ben. Korkma lan, benim ben.
Ne diyorsun, ne yapıyorsun Ayşe ana ya? Korkudan altımı kaçırıyordum.
Yavrum şu anda bu evde altın evde sadece bir kişi var, merak etme Mıstıkçığım.
E ben ne yapayım?
Hayırdır, nereye?
Yatağıma yatacağım da.
Mutfağa gideceksin.
Mutfakta ne yapacağım?
Bana yiyecek bir şeyler ayarlayacaksın.
Ya koskoca mutfağa taşıdım sen bir doymadın ha. Yoruldum artık, yoruldum. Kollarım acıdı ben sana yemek taşımaktan.
Allah Allah! Boyuna posuna bakmadan sen bana isyan mı ediyorsun?
He ediyorum. Koskoca kaynana suçlu düştüğün hallere bak ya.
Sus! Sus vallahi keserim senin o dilini. Ha ya da dilini kesmem. Sünnetçiyi çarptırırım, başka bir tarafını kestiririm. Kırt kırt, kırt kırt.
Ne sünnetçi mi?
Ha sünnetçi. Ananla babannen senin sünnetini unutmuş olabilir Mıstıkçığım ama ben unutmadım.
Sen şimdi beni tehdit mi ediyorsun?
Evet, tehdit ediyorum. Eğer bu sünnet meselesinin yeniden açılmasını istemiyorsan dediklerimi aynen yapacaksın, tamam mı?
Tamam, şimdi ne istiyorsun?
Yani böyle midemi kazıntısını alacak, karnımı doyuracak bir şeyler istiyorum.
Ya bari daha kolay bir şey iste de gideyim getireyim. Anam babam yattı. Ben şimdi kimden isteyeceğim yemek?
Ya Mıstıkçığım, Mıstıkçığım dert ettiğin şeye bak yavrum ya. Bak şimdi sen doğru tıpış tıpış mutfağa git. Birazdan babaannen gelir, tamam mı? Benim ufak bir işim var, sen gelene kadar onu halledeceğim, tamam mı? Hadi yavrum, haydi.
Benim karımcığım. Ya de haydi.
Geliyorum Gökhan'ım, kocacığım, geliyorum, az sabret hele.
Ya sabrede sabrede sabır taşına döndüm. Yeminle askerliğim bitmedi gitti ha.
Bu sefer beklediğine değecek ama bak göreceksin sen, sabret kocacığım.
Afetim böyle değişik değişik kokular sürmeyesin. Ben senin kokunu özledim gülüm.
Bu seferkini çok beğeneceksin ama. Senin için ta Parislerden getirdim.
Hadi kız oradan. Amerikan pazarından aldım demiyorsun da.
Ama aşk olsun Gökhan yani ya. Oralara nerelerden geliyor sanki?
Nereden geliyorsa geliyor. Sen hele bir yanıma gel de. Gel. Hani nerede? Hani? Ya Afet! Ulan yürü kız! Gel Afet, gel yürü!
Siz bir daha nah yatarsınız bu odada.
O neydi, o neydi? Allah'ım sen affet. Allah'ım sen koru yarabbim. O neydi?
Uğraşma be.
Allah'ım sen koru yarabbim. O neydi öyle? Bak Gökhan sana söylüyorum, beni o odaya bir daha sokarsan. Yemin ediyorum ki sana bu sefer affetmem, mahvederim. O neydi öyle ya?
O neydi öyle ya?
Ben böylesini belgesellerde görmedim Gökhan, yemin ederim görmedim.
Bir sakinleş.
Ne oldu kız Afet?
Anam, tut kocacığım, bizim odadan ne bu kadarına böyle örümcek çıktı.
Kılları var mıydı peki yenge?
Ne bileyim ne kıllar mı vardı adamı yaptırmıştı.
Valla kıllar varsa kesin tarantuladır. Ben size diyeyim.
Allah'ım neden böyle şeyler hep bizim başımıza geliyor ya.
Siz zemin kattasınız ya. Yani örümceği de çıkar, faresi de çıkar.
Duydun mu Gökhan? Duydun mu? Bitmiştir. Ya biz de bundan sonra üst katta yatacağız ya da ayrı eve çıkacağız artık canım, ne bu böyle?
Yok, üst katta oda yok ki ne? Ha, bak sizin başka bir eve çıkmanız lazım gelir.
Ana ya gözünü seveyim sen de gaz verme şuna.
Ne demek gaz verme Gökhan? Ne demek gaz verme? Ha? Söyle o zaman Gökhan Bey, biz bu gece nerede yatacağız? Tabii sen ananın koynunda mışıl mışıl yatmaya alışıksın. Peki ben ne yapacağım?
Aslında güzel fikirmiş ha anamın koynunda.
Gökhan bana cimcik hürmetlerini al.
Şaka yaptım ya tamam.
Amca benim odamda kalabilirsin. Zaten sen yokken ben senin odanı çok kullandım.
O ne demek lan?
He lan doğru diyor. Yani sen yokken kocacığım hep benim yanımda yatardı.
Sen nerede yatacaksın peki?
Ben annemlerle yatarım ya, sıkıntı değil.
Ay benim aslan yerim. Oh, oh. Gel karıcığım, gel gel gel.
He haydi. Gidelim.
Hadi gel biz gidelim.
Gidelim. Ay.
Hadi gel.
La mıstık, senin bu saat ayakta ne işin var? De haydi yatağına.
Ya babaanne, yatacağım yatacağım da uyuyamıyorum ya, karnım aç.
Ha. Ya akşam dünyayı yedin, daha nerene yiyeceksin?
Akşamki içli köftelerden kaldı mı?
Kaldı. Ya sen yoksa kurtlandın mı?
Açım diyorum, aç.
Tamam, git şu tencereden birkaç tane alıver. Haydi. Ama gece gece çok yeme ha, cırcır olursun.
La oğlum bütün tencereyi niye götürüyorsun ki?
Ne yapacağım babaanne? Anca yettim işte.
Oh.
Gel, gel, gel. Gel. Ya tansiyonun solucana döndün, nerede kaldın ya?
Geldim işte geldim. Al sana bir kazan dolusu yemek. Artık yarın akşama kadar ellemezsin beni herhalde.
Ne? Yarın akşama mı? Ben bunu sabah zor ederim yavrum.
Üf Ayşe ana senin karnında solucan mı var?
Sahne. Karım benim, solucan benim. Sahne. Yarın sabahki siparişler için erkenden kapıda ol, tamam mı yavrum?
Babaanne gelmeyeceğim ben.
Gelmeyeceğim.
Evet gelmeyeceğim.
Eminsin.
Eminim.
Bir daha söyle.
Gelmeyeceğim.
Kart, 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 kart. Anladın sen onu.
Öf Ayşe ana ya.
<laughs> Haydi haydi lafı uzatma. Yarın sabah erkenden kapıda ol, tamam mı yavrum?
Tamam tamam.
Uflama. Bana uflama. Seviyorum ben bu çocuğu ya. Bakalım. Anam. Anam içli köfte bayılırım. Ağam da çok sever. Keşke olaydı da beraber gömeydik ya. Oh.